Akın abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi günler.
Ben Orhan Pekdemir, ORAYBİR İnşaat'ın sahibiyim. Abide restorasyon işlerimizi hemen hemen toparladık. Tabii operadaki bu kitabımız gibi abide ile ilgili de güzel bir kitap çalışmasına başladım. Bu kitabımızla ilgili de gene işlemlerimizden bir tanesi bölgedeki veya Türkiye'deki yaşayan, o dönemleri görmüş, geçirmiş değerli abilerimizi bularak hem röportaj yapmak, hem bilgi almak, hem de gün ışığına hiç çıkmamış bu türlü şu resimleri hem yerinde aynı yerde tekrar ikinci resmi Akın abinin, hem de güzel bir şekilde kitapta nasıl değerlendireceğimize karar vereceğim. Tekrar hoş geldin Akın abicim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Akın abi önce sen kendini bir tanıt.
1937 Gelibolu doğumluyum. Hayatımın hemen hemen çoğu Gelibolu'da geçti. Bu yarımadayı bir tarihi görev olarak elimden geldiği kadar tanıtmak, yardımcı olmak için çalışmalarımıza devam ediyorum. Bu vesileyle tanışmamızın neticesinde bazı elimdeki dokümanları da burayı değerlendirilmesi ve tarihe kalması için beraber çalışmaya başladık.
Akın abi, bu abideye ilk geliş hikayeniz nasıl oldu?
Şöyle oldu, abim nakliye müteahhitiydi. Buranın nakliye işlerini aldık. Burada buranın kum, çakıl, buradaki gelen taşları, demirleri yukarı devamlı taşıma işi bize aitti. Ben de abim görelim bakalım dedim, nedir, neler yapıyor diye. Buraya gelip başlangıcımız öyle oldu. İlk ihaleden sonra bir sene falan sonra yavaş yavaş şantiye burada kurulmaya başladı.
Çok özür dilerim. Şimdi o sırada kaç yaşındaydınız?
Ben aşağı yukarı 18-17 yaşlarında falan, 37'li olduğuma göre öyle yani 54-55'te falan buradaydım ben. 55'te öyle yani o yaşlarda olmam lazım benim burada.
Peki bu işte hafriyat işleriyle, kum çimento gibi malzemelerle irtibat abi olduğu için siz de buraya gelip gidiyorken çalışmaya onlar mı teklif etti?
Evet. Yok, ben zaten daha önce 1947'lerde falan Gelibolu'dan şey vardı, yedek subayların hazırlık kıtası vardı. Onları bizim kamyonla her hafta böyle 30-40 kişilik gruplar halinde bu gidebildiğimiz yere kadar gezdiriyorduk. Oradan zaten öğrenciliğimde de ortaokulda da çekilmiş fotoğraflarım var benim bu yerlerde. Onlar yani merakım vardı. Çok mukaddes bir toprak bunlar tabii. Bunları hiçbir zaman unutmamamız lazım.
Şimdi Akın abi, burada abideye ilk geliş durumunuz nakliye, hafriyat, evet, malzemeden dolayı, abinin mesleğinden dolayı olmuş ama sizin abidede çalışma işleminiz nasıl başladı? Kim teklif etti? Nasıl icap oldu?
Hayır, dediğim gibi ben de daha önce de bu bölgeyi gezmiştim. Yani ilkokul sıralarında, ortaokul sıralarında ikinci kolordu vasıta temin ediyordu. Onunla gelip okulları gezdiriyorlardı. O zamanlar bu aşk başladı. Artık ben maddi durumu için değil, manevi bir katkılardan dolayı buraya geldim. Yani çalışmada da eğlenceli bir çalışma yaptım. Araştırmalı bir çalıştırma yaptım yani.
Peki abide temeli atılmış olduğu günlerde veya o günde
Ondan atıldıktan sonra geldim.
atıldıktan sonra geldin.
Evet.
Bu kısımda siz şantiyeye nasıl başladınız? İlk gün, ilk geldin ne yaptın?
İlk geldik. Tabii burada bir şantiye merkezi vardı. İdari
Bu şeyin altında mıydı o?
aşağıda.
He, Morto koyunda.
Burası az ilerisi şu binanın olduğu yer ve burada birkaç tane bina vardı.
Hı hı. Evet.
İleride o virajı döndüğümüz yerde işçilerin kalacağı lojmanlar vardı.
Şimdi orayı da göreceğiz.
Orada bir dinamit deposu vardı.
Onu yerinde göreceğiz.
Evet.
He. Şimdi bu bölgede sadece böyle bir genel basit şey vardı. Peki 18 yaş civarında geldiniz. Seni şantiyeye kim aldı? Ben geldim mi dedin, seni çağırdılar.
Bizim nakliyecilerin şantiyemiz vardı yani.
Tamam, geldiniz oradan. Taş işinde, kum işinde, harç işinde çalıştınız mı?
Kum tabii biz taşıdık Kirevizdere'den.
Yok. Binaya yapılan işlerde, işlemlerde.
Yok, ben hep seyrettim.
Hep seyrettim. Siz malzeme tedarikçisi olarak.
Seyrettim. Nasıl yapılıyor? Evet, nasıl yapılıyor?
Evet.
Neler yapıyor? İşçiler nasıl çalışıyor? Burada tabii düz işçiler vardı, 500-600 kişi.
5-600 kişi düz işçi.
Daha çok doğuludu bunlar.
He.
Ustalar Karadenizliydi.
Kalıp ustaları Karadeniz'i.
Kalıp ustaları. Taş ustaları Sivas, Kayseri tarafından.